A yüz bir aktüel ürünleri on iki Ekim iki bin yirmi üç kataloğunda yüz kırka yakın ürün var. Çok fazla sayıda aktüel indirimi birlikte tek tek ve net resimlerle inceleyelim. Taç Bella döküm basık tencere beş yüz T L, küsuratları yuvarlayayım fazla vaktinizi almamak adına. Taç Bella döküm tava üç yüz lira. on iki Ekim A yüz bir kataloğunda Taç Bella döküm derin tencerede beş yüz T L. Manuel kollu rende iki yüz lira. Saklama kabı bin yüz otuz beş C C kırk T L. Plastik servis grubu var. Bunların da tanesi yirmi beş lira. Borcam çeyiz seti dört parçadan oluşuyor yüz seksen T L. Kroma kulplu bardak Paşabahçe ürünüdür. İkili otuz beş lira. Borosilikat cam kupa yirmi T L. Borosilikat damlatmaz yağlık dört yüz elli mililitre elli lira. Sinbo termos bir nokta altı litrelik hacmi ile yüz yirmi T L. Q-Box saklama kabı üçlü set fiyatı yirmi iki elli. Plastik ürünler var. Burada da saklama kapları veya tereyağlık var. Ne alırsanız yirmi lira. Kapaklı saklama kapları ister daha derin ister biraz daha sığ ve geniş olanı tanesi kırk beş T L. Kulplu süzgeç badya ikili set fiyatı yirmi yedi elli. Silikon karma ürünler, burada da ne alırsanız altmış lira. Haşlama aparatı çok sık gelen bir ürün değil, ihtiyacı olanlara duyurulur. Sağlıklı gıda pişirme malzemelerinden otuz beş T L buharda pişirme için. Lav kulplu çay bardağı on bir elli, Lav limonata bardağı on beş lira. Pipetli bardak yirmi iki elli iken saklama kabının küçük boyu, bunun yaklaşık iki kat hacimli olanı da vardı. Bu küçüğü yirmi beş lira arkadaşlar. Desenli cam mataralar farklı desenlerde beş yüz mililitre yirmi beş T L. Silikon hamur ve bulaşık matı tanesi altmış lira. L koltuk mobilya ürünleri arasında dört bin iki yüz T L. Üçlü koltuk isterseniz bunun da fiyatı dört bin lira. Sürgülü kapaklı çekmeceli gardırop dört bin sekiz yüz elli T L. Mobilya ürünleri demontedir arkadaşlar. Kapınıza gelir ve kurulumu size aittir. Kitaplık var bin iki yüz elli lira ceviz dokusuyla. üç kapaklı raflı çok amaçlı dolap banyolar için ideal ürünlerden bin üç yüz elli lira. dört kapaklı konsol bin altı yüz elli T L. T V ünitesi var bin iki yüz elli lira. Rabuk'un büyük boy valiz tekerlekli çekçekli altı yüz T L. Aynı valizin orta boyu beş yüz lirayken bir de kabin boyu var ki en küçük boyu da budur. üç yüz elli lira da bunun fiyatı. Destek olmak için beğen tuşuna basabilirsiniz, abone olabilirsiniz, bildirim zili var, ona tıklayıp da tümünü açabilirsiniz. Mini ütü masası yüz elli T L. Tekerlekli katlanır saklama kutusu iki yüz elli lira. Çöp kovası elli T L iken katlanır sele yüz yirmi lira.
dört artı bir merdiven üç yüz seksen T L. A yüz bir on iki Ekim iki bin yirmi üç kataloğunda katlanır kova doksan lira. Resim çerçevesi elli T L. Tüy toplama rulosu da on beş lira. Kadife askı beşli set fiyatı elli T L. Çift kişilik pamuklu nevresim seti dört yüz lira. Tek kişilik pamuklu nevresim seti üç yüz T L. Pamuklu T V battaniyesi, bunun çok fazla sayıda deseni ve renk seçeneği olacak, yüz yirmi lira. Kurulama bezi ve nakışlı mutfak peçetesi yirmi T L. Koltuk örtüsü seksen lira. A yüz bir kampanyalarında bayan fitilli silip ikili kırk T L. Kadınlar için keçeli terlik var. Bunun da fiyatı iki yüz lira. Onvo yağsız fritöz air fryer son senelerin, son, e, haftaların hatta böyle moda ürünlerinden bin yedi yüz T L. Kiwi akıllı buharlı ütü beş yüz kırk lira. Schwarz yavaş sebze meyve presi dokuz yüz T L. Range Rematrix dikey kablolu süpürge sekiz yüz lira. Kiwi çelik kettle iki yüz altmış T L. Kiwi evcil hayvan bakım seti iki yüz seksen lira. Böyle, e, edebilmek için, tüylerini alabilmek için, taramak için her türlü başlığı aparatı mevcut. Aprilla şarjlı saç kesme makinesi iki yüz elli T L. Aprilla'nın saç düzleştirme aleti yüz elli lira. Aprilla beş başlıklı saç kurutma ve şekillendirme seti var. Bu da böyle fön filan yapıyor herhalde, beş yüz lira. Pipetli çelik matara beş yüz mililitre hacimli yüz yirmi T L. Mini box saklama kapları dokuz lira tanesi. Rock sebze meyve bıçağı dörtlü kırk lira. Kare tepsi var kırk T L. Sebze meyve bıçağı üçlü olanın da fiyatı yirmi lira. Apek'ten kırk dokuz nokta dört C C'lik benzinli moped var. Bu da on iki Ekim A yüz bir kataloğunun sürprizlerinden yirmi dokuz bin T L. Toshiba altmış beş inçlik Ultra H D Android televizyon on yedi bin beş yüz lira. Toshiba'nın elli sekiz inçlik Ultra H D Android televizyonu on dört bin T L. Onvo kırk üç inçlik Full H D L E D televizyon beş bin beş yüz lirayken onun bir boy küçüğü de otuz iki inçliktir. Bunun da fiyatı üç bin iki yüz lira. Hangisi odanızın boyutuna, e, bütçenize ve durumunuza uygunsa tercih edebilirsiniz. Fiyatları da boyutları da değişiyor. Omix X dört yüz cep telefonu üç bin yedi yüz T L. Lenovo N kırk bir yirmi kodlu notebook altı bin üç yüz lira. Seg'den Inox No Frost buzdolabı on yedi bin üç yüz T L. Seg dokuz kilogram kapasiteli silver çamaşır makinesi dokuz bin beş yüz lira. Regal'den büro tipi buzdolabı doksan litre brüt hacmi var değerli dostlar, üç bin sekiz yüz T L.
Kiwi üç musluklu su sebili iki bin sekiz yüz lira. Seg'den yine beyaz eşyalar arasında bir de inox bulaşık makinesi var. Bu da dokuz bin T L. Aprilla Retro şarjlı saç sakal düzeltme makinesi farklı renk seçenekleriyle yüz doksan T L. Kadınlar için sporcu tişörtü seksen lira. Erkekler için kapşonlu Muline sweatshirt yüz altmış T L. Kunup marka bunlar. Erkekler için sporcu tişörtü seksen T L. Erkekler için yarım fermuarlı Muline sweatshirt yüz elli T L. Bu Muline dediği kumaşın özelliği mi yoksa tarz mı bilemedim. Böyle giyimden, kuşamdan, kumaşlardan anlayan hanımefendiler daha böyle net bilgi verebilirler yorum kısmında. Ben de öğrenmiş olurum. Erkekler için bisiklet yakalı sweatshirt yüz elli T L. Singer makine iğnesi çeşitleri, e, boyut boyut çeşit çeşit var, yirmi sekiz lira. on iki Ekim'de A yüz bir mağazalarına aynı zamanda dikiş nakış ürünleri de geliyor. Perde düğmesi çeşitleri yedi T L. Çelik misinalı şiş yüz santim on lira. Eşarp iğnesi dörtlü yedi elli. Nakış makası on iki T L. Makara seti yüz gram on T L. Dikiş iğnesi çeşitleri kutulu mezura on T L. Kusura bakmayın. Singer yağ, makine yağı herhalde otuz beş lira. Punch iğne seti üçlü kırk beş T L. Mermer desenli masa sandalye seti iki sandalyesi bir masası altı yüz lira. Böyle çok fazla, e, ürün olunca, e, sesimiz de gidiyor uzun süreli yayınlara. İllaki, e, faranjitin yan etkileri. Büyük boy kamp sandalyesi üç yüz kırk lira. Kamp yatağı altı yüz seksen T L. Gölgelikli salıncak bin iki yüz lirayken ahşap kollu lüks kamp sandalyesi iki yüz otuz lira. Askeri kamp sandalyesi katlanır iki yüz T L. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi de iki yüz otuz lira. Pirana U S B çoklayıcı elli dokuz elli. SanDisk altmış dört gigabaytlık micro S D kart yüz altmış lira. Ahşap kollu katlanabilir plaj piknik sandalyesi yüz kırk lirayken bir de küçük boy sandalye var yüz kırk T L. Desenli plaj piknik sandalyesi de yüz kırk lira. Lastik çeşitleri dikiş nakış ürünlerinden yirmi iki lira. Sedef başlı iğne yedi T L. Oyuncu masası bin yüz lirayken oyuncu koltuğu da iki bin lira. Oyuncu kardeşlerimizin gözü aydın. Bayağı bir ürün geliyor. Pirana Gaming klavye iki yüz T L. Full H D P C kamera yüz lira. Pirana Gaming Mouse yüz otuz lirayken Gaming kulaklık iki yüz kırk lira. SanDisk'in iki yüz kırk gigabaytlık S S D dahili beş yüz T L. Pirana Stereo bir artı bir hoparlör yüz yirmi lira. Pirana P U B G oyun kolu kırk beş T L. Pirana Notebook standı elli lira. Pirana büyük boy oyuncu mousepad'i yüz T L. SanDisk yüz yirmi sekiz gigabaytlık bellek iki yüz seksen lira. yirmi altı jant ön sepetli bisiklet iki bin beş yüz lira.
Oyuncak istasyon hastane parkuru yüz kırk T L. Oyuncak süpürge seksen lira. Oyuncak ayaklı ahşap langırt oyunu beş yüz lirayken peluş tavşan çeşitleri yüz yirmi T L. Büyük yumurta otuz üç lira. Oyuncak ilk beşik yüz yetmiş T L. Tonton kamyonlar yüz beş lirayken hamburger tatlı tepsisi otuz beş T L. İkili kurbağa oyunu doksan beş lira. Lisanslı dev sürpriz yumurta kırk beş T L. bin beş yüz parçalık puzzle elli beş lirayken sevimli arabalar kırk beş T L tanesi. Hayvanla aktivite çıkarma kitapları on sekiz lira. Disney eğitsel kitapları on dokuz T L. Franz Kafka kitapları tanesi yedi lirayken Sevgi Masalı yirmi dört T L. Küçük Karabalık yirmi lira ve Bir Şeftali Bin Şeftali kitabı yirmi T L. Uzun yayındı. Vallahi nefesim kesildi, öksürük tuttu, kusura bakmayın. Yayına katılan tüm değerli takipçilerimize selamlar olsun. Güzel ülkemizin dört bir köşesine. Ee, beğenebilirsiniz videoyu, abone olabilirsiniz, bildirimleri tıklayıp tümünü açabilirsiniz. Bu arada izlemediyseniz BİM on üç Ekim iki bin yirmi üç kataloğu da kanalımızda canlı yazan sekmede yayında, oradan tıklayıp mutlaka bir göz atın. Kendinize iyi bakın. Yeni yayın